31 Mart 2024 yerel seçimleri öncesinde AK Parti Elazığ İl Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıda AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları arasında tartışma yaşanmıştı. Yaşanan tartışma sonrasında küs olduğu bilinen AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları arasındaki küslük sona erdi. AK Parti Merkez İlçe Kongresi'nde konuşma yapmak için sahneye çıkan AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nı da sahneye davet etti.
Bugün size bir sürprizimiz de var. Şahin Başkanım gel hele. Gel hele bir Şahin Başkanım. Birlik beraberlik olsunlar.
Davet üzerine sahneye çıkan Başkan Şerifoğulları ve Milletvekili Nazırlı birbirlerine sarılarak aradaki küslüğü bitirdi.
Başkanım.
Başkan Şerifoğulları'nın ardından AK Parti Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayankaya, AK Parti Elazığ Milletvekilleriyle İl Yönetimi ve İl Genel Meclisi Başkanı Avukat Ömer Faruk Çelik sahneye gelerek birlikteliği güçlendirdi. Kongredeki barışma anı partililer tarafından sloganlar ve alkışlarla desteklendi. Nazırlı barışma sonrasında birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Elazığ, Türkiye, Akdağ'la bizden, bizim nefsimizden daha kıymetlidir. Bizim şahsi beklentilerimizden daha kıymetlidir. Biz bütün teşkilatımızla, gençlerimizle, kadınlarımızla beraber olacağız, bir olacağız. Bu sıkıntılı günleri hep birlikte daha güçlü bir şekilde aşacağız.